Snapchat üzerinden gizli ekran görüntüsü nasıl alınır? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Android kullanıcıları ekran görüntüsünü almak istedikleri Snap'i açıp ardından kontrol paneline erişmek için telefonlarının yukarıdan aşağı çekebilir. Yani yakalamak istediğiniz Snap'i açın, ekranın üzerinden aşağı çekerek telefonun bildirim yani telefonun üzerinden aşağı çekerek kontrol paneline erişin. Burada ekran kaydedici işlevini kullanabilirsiniz. Kaydet üzerine dokunun. Bir geri sayım başladıktan sonra Snap'in bir görüntüsünü telefonunuzda başarıyla kaydedebilirsiniz. Kaydı bitirmek için durdur simgesine de dokunabilir. Ekran görüntüsü uyarısı görünmeyecektir. Yani karşı tarafa bildirim gitmeden ekran görüntüsünü bu şekilde alabilirsiniz. Telefonunuzda bu özellik yok ise ekran kaydedici uygulamalar ile de bu işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bu durum iPhone kullanıcıları için tek bir seçenek bırakıyor, başka bir cihaz kullanmak. Ekran görüntüsü bildirimlerinden kaçınmak için ve bir snap yakalamak için başka bir telefon, tablet veya bilgisayar kullanmanız gerekebilir. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.